Değerli takipçilerim merhabalar. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. İlker Semiz ben. Egemen 24 Turizm Seyahat Acentası ve acentamız bünyesinde faaliyet gösteren İSE Vize Danışmanlık Yetkilisi olarak sizlerle birlikteyim. Şimdi başlıktan da anlayacağınız gibi Avrupa'ya girişti. Yani vizemizi aldık. Şimdi bugüne kadar çektiğimiz videolarda vize nasıl alınır, vize şartları nedir, gerekli evraklar nelerdir? Tabii bunları yine periyodik şekilde sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Hadi diyelim ki vizemizi aldık. Bundan sonra bizi ne bekliyor? Ziyaretçi, turistik vize için gidecek kişileri kastediyorum tabii. Çalışma, oturum vizelere farklı. Onunla ilgili de ayrı bir video çekmiş oluruz. Oradan da sizden gelen sorular doğrultusunda zaten bu videoları hazırlıyorum. Şimdi değerli dostlar, vizemizi aldık. Maalesef ülkemiz gri listede. Yani gidip dönmeyen kişi sayısı o kadar çok ki bu nedenle inanın bazen şahit oluyorum. Fabrika sahibi adam bile ret almış. Bu tarz durumlara şahit oluyorum. Üzülüyoruz tabii. Bunun yani sebeplerinden biri de yine biziz. Hani bunu bir sürekli söylüyorum. Yani Türklere karşı bir alerji illaki vardır. Ama yani bizden de kaynaklanan sebepler var. Eksik evrak vermek, yanıltıcı evrak vermek, gidip dönmemek gibi bizim hatalarımız var maalesef. Vizeniz çıktı. Vizeniz çıktı. Ne yapacağız? Bununla ilgili sorular geliyor bana. Vizeniz çıktıktan sonra zaten o vizenin üzerinde gidiş ve dönüş tarihleri var. Yani vizenin başlangıç ve bitiş tarihleri var. Bununla ilgili önemli olan şu anda işte bunu niye söyledim? Ülkemiz gri listeye alındı niye dedim? Yani şu anda bize vize uygulamayan ülkeler bile, yani Makedonya'sı, işte Bosna Hersek ve benzeri bize böyle vize uygulamayan ülkelerde dahi havalimanına iniyorsunuz. Orada gümrükte pasaport kontrolde Türk görünce adam hemen diyor ki geri dönüş biletin nerede? Yani buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. İnşallah bu sıkıntılı süreçleri aşacağız. Gittiğimiz vize uygulamayan ülkenin gümrüğü bile bizden geri dönüş biletimizi görmek istiyor. Yani acaba bu adam geri dönecek mi? Öyle bir imajımız oluşmuş ki bu nedenle öncelikle ben şöyle bir yöntem sürdürüyorum. Orada yabancı bir polisle karşılaşıyorsunuz. Dil bilmiyorsunuz, örnek veriyorum. Bununla ilgili de ben ne yapıyorum? Buradan gönderdiğim yolcularımıza, misafirlerimize, danışanlarımıza bir zarfın içerisinde zaten gidiş dönüş biletlerinin çıktılarını, dönüşü orada belirtiyorum, boyuyorum, işaretliyorum falan filan. Bir de yurt dışına çıkarken yurt dışı harç pulu gerekiyor. Şu anda 150 TL, yakın zamanda 50 liraydı. 150 TL yaptılar. Yurt dışına çıkarken bir harç parası bu. Bunu isterseniz havalimanında, yurt dış hatlarda da ATM şeklinde cihazlar var. Orada otomatlarda da paranızı o cihaza ödeyip alabilirsiniz ama ben hani böyle dil bilmeyen, ilk defa yurt dışına çıkan, sıkıntı yaşayacak kişilere buradan hemen isterseniz Ziraat Bankası'nın mobil bankacılığından, isterseniz bankaya gönderiyorum. Aldırıyorum. O dekontları da zaten TC'nizi girdiği zaman görevli polis memuru, pasaport kontrolündeki görevli polis memuru TC'nizi girdiği zaman, pasaport bilgilerinizi girdiği zaman yurt dışı çıkış harcının ödenmiş olduğunu görüyor. Başka ne yapıyorum? Giriş dönüş uçak biletini zarfa koyuyorum. Yurt dışı çıkış harç pulunu koyuyorum. Dil bilmiyor ya, gideceği kişinin adını, adresini telefonda koyuyorum. Niçin gideceğini de öyle kısa 3-4 kelimeyle yazıyorum. İşte turistik ziyaret, aile ziyareti, kızı, oğlu neyse kim oradaysa onun ismini de yazıyorum. Polise sadece gidiyor bu annemiz, zarfı uzatıyor, orada bekliyor. Şimdi diyelim ki bu vizenizi aldınız giderken en çok şu an için diyorum yani, şu an için en çok dikkat etmeniz gereken durum geri döneceğinizi göstermeniz. Yani geri dönüş bileti istiyorlar. Dediğim gibi vize uygulamayan ülkelerde bile gümrükte döneceğiniz bileti sorguluyorlar. Buna dikkat edin. Hani döneceğiniz belli değil, belki erken dönerim, geç dönerim derseniz de en azından bir geri dönüş uçak bilet rezervasyonu elinizde olsun derim. Sorar sormaz oradaki gümrük memurunun elinde kalmış. Bana sorduğunuz için ya vizeyi aldık gittik orada neyle karşılaşacağız diye soranlar var. Şimdi Hollanda'ya gittiğimizde pasaport kontrolünde önümüzde bir arkadaş Ağrılı. Bu arada Ağrılılar da çok seyahat ediyor. Hemen pasaport kontrolünde döndü, dedi ki anlaşamıyorlar, şey yapamıyorlar, iletişim kuramıyorlar. Orada hani geri dönüş bileti sorulduğunu işte gösterdiler, yardımcı olduk vesaire. Çantasını açtı. Çantasında böyle bir föy dosyanın içerisine koymuş evraklarını. Çıkardı onu polise verirken tabii çantasının içini gördüm birden. Lif bilir misiniz? Lif annelerimiz yapar ya böyle renkli renkli, yeşil, mavi, beyaz. Banyoda sabunlayıp vücudumu. Adam kocaman bir lifini de koymuş oraya. <laughs> Yani tabii bunların duymayacağı şekilde eşime dedim ki bu adam geri dönmese <laughs> lifini bile getirmiş. Böyle bir kısa bir anıydı. Dediğim gibi geri döneceğiniz bileti şu anda çok sorguluyorlar. Dil bilmiyorsanız, iletişim kurmakta güçlük çekerseniz benim özellikle yaşlı danışanlarıma yaptığım şekilde siz de bir zarf hazırlayabilirsiniz. Gideceğiniz adresi, evinde kalacağınız kişiyi, otelde kalacaksanız otelin rezervasyonlarını da orada polise gösterebilirsiniz. Hani dil bizim en büyük sorunlarımızdan biri maalesef, anlaşamıyoruz. Orada polis size niçin geldiğinizi, nerede kalacağınızı, ne kadar kalacağınızı, ne zaman döneceğiniz gibi sorular yöneltebilir. Bunun için de böyle dediğim gibi bir zarf hazırlayıp direkt Polise verebilirsiniz. İşte Hollanda gümrüğünde de böyle bir Ağrılı abimizin lifini gördük. Bizim için de öyle bir anı oldu. Avrupa'ya girdiniz. Geçtiniz o pasaport kontrolünü. Ha şunu da söyleyeyim. Vizeniz var ama gümrükteki memur sizi uygun görmez, bir şey eksik görürse almayabilir. Yani ona da hazırlıklı olun. O nedenle sağlam gitmekte fayda var. Efendim Avrupa'ya gittiniz, gerçekten de güzel ülkeler. Yani bu medeniyeti hissediyorsunuz. Ya asfaltlarına bile hayran kaldım adamların. En çok dikkatimi çeken noktalardan biri de yaşlı, genç, kadın, erkek, herkes birbirine selam veriyor. Herkes birbirine hoi, yani selam vermediğin zaman böyle sana böyle yobazmışsın gibi bakıyorlar. Ya bu dağdan mı gelmiş ne? Yani hiç selam bile vermiyor. Ya medeniyet dışı bir adam gibi <laughs> bir bakış. Çok hoşuma gitti. Yani herkes kurallara uyuyor. Trafikte yaya, şimdi bazen anlatıyorlar ya bizim gurbetçiler geldiğinde ya Almanya'da ayağını yola attığında hemen araba duruyor. Gerçekten de duruyor. Ama yaya geçidinde duruyor. Bizimkiler hiç yaya geçidi hak getire, yani yolun her yerinden atlayanlar. Ya böyle eğitim, bakın eğitim deyince de okuldaki aldığımız eğitimi kastetmiyorum. Eğitim deyince ya ben okumamış bir sürü adam tanıyorum. Adam işte şu şirketler yönetiyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bakın eğitim ailede başlar. Eğitim bir kültürdür. Eğitim bir toplum içerisinde nasıl davranacağını bilmektir. Bunlar da eğitim. Siz eğitim deyince hemen okul mu geliyor aklınıza? Çok daldan dala konmak istemiyorum. Avrupa'da en çok dikkatimi çeken şey insanların birbirine selam vermesi. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ya burada ya bir bayan, bir kadın tanımadığı bir erkeğe selam verse, hani genelleme yapmayayım ama genelde de öyle. Adam, kadın bana selam verdi. Yani bir kadın tanımadığı bir insana selam vermesi bir acayip karşılanıyor. Yani diğer selam verdiği kişi zaten o şok geçiriyor. Diğer kişiler de kadına bak, erkeklere selam veriyor. Böyle halen bu zihniyetteyiz ya. Orada gidiyorsun abi, yani diyorum ya, genci, yaşlısı, herkes birbirine selam veriyor. Bir insan olduğu için. Ama bizim burada bir kadın bir erkeğe selam verse, ağzından salyalar akarak peşine takılır. Bu kadın bana selam verdi. Yani bir beklenti içine girer. Ya çok gerçekten ama Bakın şunu da söyleyeyim. Ya ülkemiz de çok güzel ya. Yani orada genç nüfus yok. Bir sessizlik var ya, böyle çok sessiz. Belki huzur veriyor ama bilmiyorum, bir süre sonra belki bizi sıkabilir. Ya şimdi Türkiye'ye geliyorsun, İstanbul'a gidiyorsun. Erzincan'da bile yani bir AVM'ye girdiğin zaman bir gençler böyle geliyor, bir hareket var, bir aksiyon var. Bu da güzel yani. Şimdi eğitim şart, gerçekten eğitim şart. En büyük eksikliğimizi ben orada görüyorum. Ya bilinçli toplum değiliz maalesef. Yani düşünsenize, biz tarihini bile dizilerden öğrenen bir toplum haline gelmişiz. Niye okumuyoruz? Yani dinimizi bile bilmem kimin kitaplarından okuyoruz, bilmem ya, veya okumuyoruz. Kişiden duyuyoruz, kulaktan duyma yaşıyoruz. Ben adamlarda çok iyi şekilde her şeyi araştırıp gördüklerini, birbirlerine insana, insan olduğu için değer verdiklerini gördüm. Biz mesela Türkiye olarak hani Avrupa Birliği'ne girmek için bir mücadele veriyoruz ya, Avrupa Birliği de bizim önümüze bir liste sunuyor. Diyor ki Avrupa Birliği'ne girmek istiyorsan şu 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 kurallara uymanız gerekiyor. Ya o kuralları bir gün okudunuz mu? Okumanızı tavsiye ederim. Yani ya zaten bizim Avrupa Birliği'ne girmeden bu maddeleri uygulamamız gerekir. İşte farklı görüşten insanlara saygı göstermek, insan haklarına saygılı, çalışanın emeğinin karşılığını vermek, işi ekmekçiye vermek, atasözlerimiz var ama hiç bunların hiçbirini yapmıyoruz. Çok konuştum, konu daldan dala kondu. Ama Avrupa'daki en büyük gözlemim, bakın ekonomik anlamda tamam çalışma şu bu. Bu benim çok dikkatimi çekti. Selamlama. Yani aslında bizde olması gereken bir şey değil mi? Hani büyüklerimiz falan görünce selamünaleyküm, merhaba, şu bu yaparız ya. Ya bu son dönemde yani insanlar birbirinin yüzüne bile bakamaz oldu. Ya küçük bir çocuk sevmeye utanıyoruz ya, korkuyoruz. Yanlış anlaşılır, farklı yorumlanır diye. O kadar saçma sapan bir duruma geldik. Bir de adamlar okuyor gerçekten. Ya çiftçisi de o kadar bilinçli ki bizim ne bileyim yani tarımla uğraşan çiftçi, biz de hani köy hayatından geldiğimiz için söylüyorum. Adamların yaşam şekline bakıyorsun. Adamın köylü olduğunu giyiminden, kuşamından anlamazsın yani. Eğitimden kastım bu. Eğitim şart. Gerçekten eğitim şart. Her alanda kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Öğrenmemiz gerekiyor. Bir tarım yapıyorsak tarımı da bilinçli yapmamız gerekiyor. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın.